Yeah, I found first I'm really thankful for the welcome that the guys made for me first day.
Takıma katıldım ve oyuncular beni çok sıcak karşıladılar. Herkes beni çok sıcak karşıladılar. Bu karşılamadan dolayı da çok mutlu oldum ve gördüğüm şey şu ki çok iyi bir oyuncu grubu var, çok iyi bir hoca grubu var.
Found a really nice group of players, really good players, a good coaching staff, and everybody around the team something.
Takım içerisinde, takım dışında bütün herkes çok büyük bir aile yapısı oluşturmuş durumda burada.
It looks like a family, and I'm really happy to join this family.
Bu ailenin bir parçası olduğumdan dolayı da çok mutluyum.
All of them, maybe I speak more with Mame because he also speaks Italian, and from the first day, but all of them, Mame, Prince, Kerem, Robin, everyone.
Yani şöyle açıkçası hepsiyle aramın belli spesifik olarak çok iyi olduğu biri şu anda düşünürsem genel olarak hepsi diyebilirim ama özellikle ilk günden itibaren aynı dili, İtalyanca dilini konuştuğum için Mame Thiam diyebilirim.
I cannot say one name, but just let's say Mame because from day one he speaks Italian, and like I have good connection with him.
Ama onun dışında Kerem olsun, Ampem olsun, Robin Yalçın olsun bütün bu oyuncularla genel olarak çok iyi bir ilişkim var. Ama tekrar dediğim gibi Mame ile İtalyanca konuştuğum için ilk günden itibaren onu söyleyebilirim ama dediğim gibi burada olmaktan çok mutluyum.
But all of them are great, great characters, great players, and I feel really good, and I really enjoy being here.
Hepsi çok büyük karakterler, çok güzel karakterler. Bu sebepten dolayı da genel olarak hepsiyle iyiyim.
Of course, every time period it's not easy start.
Yani şöyle bu sezonlar, sezon başı kampları her zaman çok zorlu olmuştur.
We have double session games, difficult training, and we are all quite like tired, but we enjoyed every training, the atmosphere that is inside, and we are almost done with the preseason, and we're happy everybody's now rest and ready for the season.
Çift antrenmanlar olur, zorlu antrenman seviyeleri çok zorlu olur. Şu zamana kadar da açıkçası çok zor, sıkı çalışmamıza rağmen çok keyif aldığımız bir süreç oldu. Bitmek üzere, kampı bitirmek üzereyiz ve sezon için hazır olduğumuzu düşündüğümüz bir süreç içerisindeyiz.
<laughs> Yeah, that's why, as I said, we are tired.
Yani tabii ki dediğim gibi, söylediğim gibi çok yorucu bir antrenman geçirdik.
We try to rest as good as possible, and we're doing our best for recovery, training, and get as much sleep as we can to be ready for every session.
Yorulmuştuk. Dinlenmemiz gerekiyordu. Olabildiğince uykumuzu alıyor olmamız gerekiyor. Dinlenmiş, hazır olmamız gerekiyor bir sonraki antrenman için. O sebepleydi aslında.
I think as everybody, personally also, I like to European games.
Yani şöyle dediğiniz gibi Avrupa kupalarına gitmek gibi çok yakın bir hedefin kıyısına dönmüştü takım geçen sene.
It's an objective for us. So the team showed last season they're on the good path. So I want to contribute also this season to help the team to achieve
Bu sene de olabildiğince buna katkıda bulunmak istiyorum. Açıkçası bu sebeple buradayım.
this objective for this season.
Yani açıkçası çok belli bir spesifik bir rakam vermek istemiyorum ama takıma olabildiğince çok fazla yardımcı olacağımı düşünüyorum.
I don't think now about this, but I think I will contribute. I don't want to say numbers, just I want to help the team, and I'm sure helping the team means scoring goals and giving assists.
Gol ve asist anlamında tekrar dediğim gibi yani çok belli bir rakam üzerinde durmaktansa çok sayı yüksek olacağını düşünüyorum açıkçası o katkıda bulunduğum sayının.
I think will be a high number.